Evet, gördüğünüz gibi çok ciddi işaretler. Çok ciddi işaretler. Yani bildiğiniz resmen kayalara AutoCAD çıktısı gibi proje çizilmiş. Bildiğiniz kayalara proje çizilmiş. Proje çizilmiş. Gördüğünüz gibi çok sağlam işaretler. Benim ölçümüme göre, bendeki alan taramanın ölçümüne göre burada yeraltı şehri var. Çok ciddi malzemeler var. Marmara bölgesinde bir yer. Tabii ki adres veremiyoruz. Burada yeraltı şehri var. Sponsor olacaklara, maddi olarak gerekli masrafları karşılayacaklara kar falan ortaklık teklif ediyorum. Çok sağlam bir yer. Çok sağlam bir yer. Evet. Yani böyle bir yer. Şimdiye kadar bu bölge komple böyle dolu. Bildiğiniz işlenmiş yani sanat eseri. Kayalar işlenmiş. Çok sağlam yer.